Gözəl mavi Xəzərimdən, bizim Bakı şəhərindən sizə səlam, sizə səlam gətirmişəm. Gözəl mavi Xəzərimdən, bizim Bakı şəhərindən sizə səlam, sizə səlam gətirmişəm.
Evet arkadaşlar, Azer'in ne demiş? Güzel mavi Hezerinden, bizim Bakü şehrinden size selam olsun demiş. Biz de buradan Azerbaycan'a, kardeşlerimize selamlar gönderiyoruz. Bakü'ye selam gönderiyoruz. Dağlık Karabağ'daki askerlerimize selam gönderiyoruz. Biliyorsunuz ki Ermenistan kışkırtmalarına karşı büyük bir taarruz başladı ve Dağlık Karabağ'da çok yakında özgürlüğüne kavuşmuş olacak. Evet, hayat devam ediyor. Bunlar da hayatın bir gerçekleri. Hani biz şu bayrak altında her zaman sağ üstte görürsünüz zaten. Bu bayrak altında konuşabiliyoruz, yayınlarımızı yapabiliyoruz, sizlere tahminlerimizi ulaştırabiliyoruz. Aynı şekilde sizlerle. Yani tek derdimiz her zaman kupon tutturmak olsun, tahmin yapmak olsun. Allah devletimize, milletimize, vatanımıza zeval vermesin diyelim. Biz Kürdüyle, Türküyle, Çerkeziyle, Boşnağıyla hep beraber kardeşiz, hep beraber bir milletiz. Tabii ki de kimsenin toprağında, hiç kimsenin vatanında gözümüz yok ama bizim topraklarımızda gözü olanın o gözü çıkarmasını iyi biliriz. O yüzden de Azerbaycan Türk'ü kardeşlerimize bir kez daha selam olsun diyerek, ayrımız gayrımız olmadığını söyleyerek umarım zafer çok yakındır diyelim ve bültenimize bu şekilde başlayalım. Evet, şimdi göz atalım arkadaşlar. Sizlere hangi maçları çıkardım, hangi maçlar üzerinde duracağız ve nasıl kuponlar yapacağız hızlı bir şekilde bakacağız. Ama ön öncesinde şöyle en son bültenimize neler demiştik, neler yaptığımıza bakacak olursanız biliyorsunuz Avrupa Ligi maçları vardı ve yine buradaki tahminlerimiz güzel bir şekilde geldi. İdeal kuponumuz tam isabet geldi. Basel maçında da sizleri uyarmıştım arkadaşlar. Söylemiştim, oranlara bazen aldanmamak gerekiyor. Önceki maçta yenmesine rağmen oyunu beğenmedim ve çok ideal kuponlarda yazılmaması gerektiği uyarımızda tam isabet geldi. Sevilla'yı da işte bazen nasıl şanssızlıkla kaybediyorsak biraz da şanslı diyebilirim. 90 artı da attı fakat maç genelinde hakim olan Sevilla'ydı zaten. O golün sanki biraz daha erken gelmesi lazımdı ki VAR'dan iptal edilen gol de var. Sonuç itibariyle Sevilla galibiyeti ve günün en ideal tercihi gördüğüm PSV'nin galibiyetiyle Rosenborg 2-0 gibi net sonuçta geçtiler. Yine 2-10, 2-20 oranlı kuponumuz tam isabet geldi ve serimizi 4. güne taşıdık. Çok başarılı bir şekilde ilerliyoruz. Katıl butonunda yapacağım geniş bültenleri tek tercihimiz PSV'ydi arkadaşlar. Perşembe günü de ve bu da geldi. Hatta böyle 1.15'ten çok garanticiler, çok idealciler için, bu oran arayanlar için tavsiye etmiştim. İdeal olarak da PSV galibiyeti tavsiye etmiştim. Çünkü ben 1.15, 1.20 gibi oranları tek maç olarak tercih etmiyorum ama böyle çalışma yapmak isteyen arkadaşlar oluyor. Ben de birçok kişi oradan bizlere destek olduğundan dolayı herkesin taleplerini elimden geldiğince bir şeyler katmaya çalışıyorum ama kimseye her gün oranımız gelecek, her gün kuponumuz gelecek, her gün tutacak diye bir şey de vaat etmiyorum. Demiş olduğum gibi en iyi taktik, en iyi işte yapılabilecek analiz vesaire hep maçların izlenmesiyle, maçların takip edilmesiyle oluşur. Biraz da şansı yanınıza alırsanız da güzel sonuçlar ortaya çıkar ve o yüzden belki de çok zor geçen bir haftayı 4 gün, 3 günde 3 isabetle biz devam ettirdik ki bunların arasında çok zor maçlarda vardı diyebilirim. Oranlarımızın da 2'nin altına düşmediğini yaptığımız kombinlerde söylersek, şöyle bakarsak başarılı bir şekilde ilerleriz. Tabi bu takdirler sizindir. Sizler zaten çok anlatmamıza da gerek yok bunları şunları yaptık diye takdir ediyorsunuz. Gereken desteği veriyorsunuz. Bunları hem beğenilerinizle hem yorumlarınızla hem de Instagram'dan atmış olduğunuz özel mesajlarla görüyorum. Sağ olun, var olun. Yine katıl butonuna geniş bültende yapacağımız tek maç çalışması devam edecek. Şöyle uzatmadan bakalım artık arkadaşlar maça. Şimdi saat saat ilerleyeceğiz. Şöyle bir bakacağız. Öncelikle sizlere 4 maç çıkardım arkadaşlar. İlk maçımız saat 16'da Başakşehir Göztepe maçı. Şimdi Başakşehir Göztepe maçını niye aldık? Bu kadar kötü giden Başakşehir'e nasıl bir tahmin yapabiliriz? Göztepe'nin maçlarını izledim. Özellikle evet hücum gücü yüksek, bolca pozisyona girebilen, girdiği pozisyonları girdiği pozisyon sayısına göre de değerlendiremeyen bir ekip. Mesela son Gaziantep maçında o kadar atak yap, o kadar pozisyona gir, net pozisyonlar kaçır ama defanstaki çok basit hatalarla da bir puan al buradan. Hak etti mi? Bence hak etmedi ama dikkat etmen de gerekiyor. Yani o kadar efor sarf ediyorsan, o kadar koşuyorsan, o kadar güzel hücum kanat atakları geliştirebiliyorsan da o golleri yemeyeceksin. Mesela o hatayı penaltı yaptırmıştı son dakikalara doğru. İşte o şekilde bir geriye tepmeyi uzatmayacaksın. Yani uzatmayacaksın yani. Şimdi burada Başakşehir'e bakıyorum artık arkadaşlar. Başakşehir bu saatten sonra şimdi 3'te 0 çekmiş, gol atamamış. Her maçta en az 2 gol yemiş. Hepsi 2-0 bitti yanılmıyorsam da. Bir tepki verebilecektir artık. Bir tepki bekliyoruz Başakşehir'den. Bunu öncelikle söyleyeyim. Orana bakıyorum 1.62 ve hala bu ligdeki en kaliteli kadrolardan biri. Baktığımızda işte Galatasaray son transferleri Fener'den sonra bence üçüncüdür yani Başakşehir kadro kalitesi açısından. Ona da inceliyoruz evet. Yani bu kadronun bir tepki vermesi lazım. Bu takım tabii ki de bu 3'te 0'ı bence hak etmiyor bu kadro. Yani bu dördüncü mağlubiyette gelirse buradan hatta puan kaybı olursa artık teknik direktör mü değişir? Neler olur bilmiyorum. Radikal kararlar alınabilir gibi. O yüzden işi özetlersek 1.15 bakın 1.0 çifte şans. Ben bu oranları seviyorum. Bu oranları deniyorum. Benim açımdan idealdir. Ama ben yine burada 1.62 orandan Başakşehir'in bu bültende Göztepe karşısında galip gelebileceğini düşünüyorum. İdeal tercihim yine Başakşehir galibiyeti olarak olacak. Ama demiş olduğum gibi ben 1.15 1.20 kafidir. Çok uzatmama gerek yok oranı derseniz de 1.15 1.0 çifte şansla deneyebilirsiniz. Bundesliga saat 16.30. Aslında Bundesliga'ya çok da bulaşmamayı düşünüyordum. İşte Dortmund vardı, orada göze çarpan birkaç daha maç vardı ama bir onları izleyelim biraz daha. Çok net sonuçlar çıkamak, böyle karşı gol varlar demek, 2.5 üstler vesaire. Bunlar için sanki biraz daha erken gibi duruyor arkadaşlar. Ben o kanıya vardım açıkçası. Burada yine hani bu maçı Köln Mönchengladbach maçını niye aldım yorumlamak gerekirse.
Biliyorsunuz Köln iki maçını da kaybetti ama bu iki maçta da kötü oynamadı arkadaşlar. Yani iki maçı kaybetti, bu maçı kaybeder diye bir tahmin yapmak çok güç burada. Çünkü hem Hoffenheim karşısında hem de Arminia Bielefeld karşısında önemli pozisyonlara girdi. Maçta çoğu zaman da hakim top oynadı, top ayağında fazlasıyla tuttu, puanını almayı yakındı aslında. Biraz da futbol şanssızlığı vardı. Yine burada zor geçmesini bekledim. Mönchengladbach'ta her zaman söyledim. Belki bu sene o performansı yakalayamadı henüz. 2 haftada çok görmedik geçen seneki Mönchengladbach'tan esintiler ama yine onlar da açık bir futbol oynayabileceğini, Köln'ü yenmek için uğraşacaklarını ve bu oranlarda da favori olduğunu bakaraktan hani burada belki işte bu analizler yapabiliriz. Hala bu haftaki yani böyle bir 2-3 hafta daha izlemek gerek diyorum. Fakat şu iki maçın ilk iki hafta sonunda ve aldıkları sonuçlar doğrultusunda yapabileceğim analizlerde belki günün 2.5 üst bitmesi yani muhtemel maçlarından biri gibi duruyor. 1.52 gibi de oran riskine de bakıyorum. 1.52 gibi de oran vermiş, denenebilir gibi duruyor. Hani ben yine burada düşük orandan risk atmak istiyorum, böyle oranların peşindeyim diyorsanız da iddaa oranlarımızda 1.15 gibi 1.5 üst var. Denenebilir gibi duruyor arkadaşlar. Aklına mantığına yatanlar, yani bu fikri kabul edenler de tercih edebilirler. Şimdi saat 19'da Fenerbahçe Karagümrük maçımız var. Aslında Fenerbahçe Atletico Madrid maçı var değil mi? Biraz Atletico Madrid esintisini bize böyle Karagümrük getiriyor. Rakibe topu ver, onlar uğraşsın, etsin, tutsun. Sen sonra maçta işte 2-3 pozisyon bul, golleri at gel falan. Yani Süleyman Hurma da fena takım kurmadı yani bu ligde. Sürprizler yapar, iyi işler yapar. Tabii bu performans hep bu şekilde devam etmez. Şimdi burada aslında benim yaptığım tercihler genelde şöyle oluyor arkadaşlar. Bakın. Maçları seçiyorum. Hangi maçlara tahmin yapayım diye böyle bakıyorum arkadaşlar bültende. Özellikle izlenebilir, milletin sonuçlarını merak ettiği, işte Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın, Başakşehir'in, Trabzon'un elimden geldiği kadar yorumlamaya çalışıyorum. Oranlarını önce bakmıyorum çünkü oranlar beni yanıltabilir. Mesela Real Sociedad Valencia karşısında biz Valencia'yı tercih etmiştik ama Real Sociedad'ın oranı 1.32 idi. Ben maçtan önce iddaa oranlarına baksaydım 1.32 belki beni yanıltabilirdi. O yüzden yapacağım tahminlerde önce oranlarına bakmadan kafamda ben oranlar veriyorum. Bana göre nasıl bir maç diye. Şimdi Fenerbahçe iddaa oranlarımıza 1.45 vermiş. Ama şimdi evet Karagümrük'ü iyi gördük. İşte fena top, akıllı top oynadılar. Çok iyi, çok sağlam, çok kaliteli değil. Her maça göre farklı senaryolar akıllı top oynadılar. Ama Fenerbahçe'ye bakıyorum. Mesela Galatasaray deplasmanında beklediği kadar tutup beklediği kadar kötü değildi. Evet Galatasaray işte yorgundu, Avrupa Ligi maçı vardı, o vardı, bu var gibi çeşitli senaryoları sayabiliriz ama Galatasaray karşısında oynayabileceği en iyi oyunlardan birini oynadı. Tabii bir takıma çok fazla transfer yapıldıysa o takım için en zor haftalar ilk haftalardır. Yani bazen oyuncular mesela iyi oyuncular özellikle gözü kapalı paslar atarlar. Niye? Arkadaşının orada olacağını biliyordur. Alışmıştır onun oyununa. Bindirmeler yapmıştır kanattan. Ama şimdi Fenerbahçe'de birkaç uyum sorunu gördük. Fakat işte son yaptıkları transferlerle birlikte mesela özellikle hücumda Samatta'nın da takıma katılmasıyla birlikte belki hücum sorunu biraz daha çözebileceklerini, bu yeni transferinde ilk 11'de oynayabileceğini düşünüyorum açıkçası.
Ve şöyle de bir durum var. Hani az önce dedim ya, en sonunda oranlara baktım. 1.45 Fener. Bugün Fenerbahçe deplasmanında Süper Lig'den hangi takım giderse gitsin Kadıköy'e favori kimdir o maçta? Fenerbahçe'dir. Ama tabii Antalya gider, 3 atar gelir, bazen işte Rize gider, yener gelir. Bunlar ekstra işlerdir. Fakat bu maçlarda genelde işte bizim ne kadar İstanbul takımı da olsa Karagümrük, Anadolu takımı diye üç büyükler dışında alabileceğimiz takımlarda Fenerbahçe nasıl oran veriyordu? 1.20, 1.25. Özellikle geçen sene ben deplasman takımlarını işte gol atar, Fenerbahçe bu maçta gol yer, deplasmanda yenilir gibi birçok kez Fenerbahçe'ye karşıma almıştım. Bu sezonda henüz daha hiçbir maçta tercih etmedim mesela. Bakıyorum oran riskine 1.45 oran vermiş. Risk atılabilir mi? Yani şöyle bir cumartesi bültenine bakın, 1.45, 1.50 gibi artık hele günümüzde yani maçlarda bu oranları bulabilmek, çıkarabilmek zor bir güç bir hal aldı mesela. Bakıyorsunuz Bayern Münih 4 diyor, bakıyorsunuz City 5 yiyor. Ama ben burada Fener'e 1.45 oran verdiyse Karagümrük karşısında bunu riske atarım. İnanmıyor muyum Fener'in galibiyetine? Kesinlikle inanıyorum. 1.15, 1.20 verseydi alır mıydım kuponlarımı? Almazdım. Ama 1.45'ten Fener'e denerim ve Fener'in galip gelebileceğini de düşünüyorum açıkçası. Karagümrük karşısında takımın daha uyumlu, daha disiplinli, daha atak, daha konsantre ve yeni transfer Samatta'nın da hücumda oynamasıyla birlikte daha net sonuçlara, daha gollere daha yatkın olduğunu ve girdiği pozisyonlarında değerlendirilebileceğini bu maçta düşünüyorum. İnancım bu yönde olacak. Yine burada değerlendirmek isteyenler alabilirler kuponlarına diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar 19.38 Leipzig Schalke maçını da aldım. Yani hani Schalke'ye baktığımızda ilk iki maçında yokları oynadı açıkçası. Hani biraz daha belki Werder Bremen karşısında pozisyonları buldu ama onu da bulmasın mı artık yani, ama 3 gol idi. Yani özellikle defansında çok fazla zaaf veriyor. Biliyorsunuz bizim Ozan da burada kırmızı kart görmüş değil mi? Sanırım bu maçta da kırmızı kart cezalısı, evet kırmızı kart cezalısı olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Yani defansından belki de en iyi oyuncusu da olmayacak bu maçta. O yüzden arkadaşlar hani ne yapabiliriz, ne alabiliriz'e baktığımızda ben 1.15 gibi taraf bahislerine çok uygun görmüyorum mesela. Ama yani Leipzig'in de artık galip gelmesi çok muhtemeldir diye düşünüyorum. Risk atmak isteyenler, yani bana 1.15 idealdir diyenler belki bu maçta taraf bahis olarak 1 alabilirler ama riski arttırmak isteyenler, daha ideal bir orana çekmek isteyenler ilk yarı 1, 1.48'de handikaplı bir Leipzig galibiyeti de deneyebilirler. Tercihim bu yönde olacak bu maçta. Şimdi gel gelelim kuponlarımız nasıl olabilir? Nasıl kuponlar yapabiliriz bu analizlerimiz doğrultusunda. Arkadaşlar ben Fenerbahçe'nin dediğim gibi bu orandan riske atarım. 1.45 risk atmaya değer ve alırım ve inanıyorum galip gelebileceğine. Bunu aldım. Bunun yanında nasıl bir oran bulabiliriz ve ne yapabiliriz'e baktığımızda bana bu oran yetiyor. Bu oranlar benim kafidir. Başakşehir Göztepe maçında 1-0 çifte şansını aldığınızda size 1.70 gibi oran getiriyor arkadaşlar.
İdeal midir? İdealdir. Yani hani ben bu oran, çünkü yurt dışında bu oranlar orada yaşayan arkadaşlar oldukça fazla kanalımızı izleyenler 1.90'a 2'ye kadar rahatlıkla bulabiliyor. Böyle bir seçenek yapabilirsiniz. Ama oranım daha yüksek olsun, ben daha yüksek orandan az misliyle risk atıyorum diyenler direkt Başakşehir galibiyetinde burada alabilirler. Bu şekilde aldığınızda da 2.40 civarı oran yapıyor Fenerbahçe'nin ve Başakşehir'in galibiyetlerini görüp bakacağız artık. Benim ideal denilebilecek tercihlerim bunlar olacak. Peki farklı diğer iki maçımızdan alternatif bir konuda yaparsak nasıl olabilirine bakarsak arkadaşlar. Demiş olduğum gibi ben birkaç hafta daha izlemenin daha ideal olabileceğini düşünüyorum ama Bundesliga'dan da iki takım arasında, çünkü izliyorum bunları, yani Köln'e bakmayın yenildi falan. Hani bu maçta da mutlaka açık futbol oynayıp puan almak isteyeceklerdir. İlk iki haftadan sonra mağlubiyetle kapatan takımlardan korkun yani. Ama Mönchengladbach'ta biliyorsunuz benim sevdiğim Almanya Bundesliga'nın güçlü takımlarından bir tanesi. O da açıkçası Köln'ü yenmek için oynayacak. Yani bu açık futbol beklediğimden dolayı, biraz daha pozitif futbol beklediğimden dolayı iki takımdan, o yüzden 2.5 üst bahisine dayandırdım bunu. 2.5 üst olarak da bu maçı tercih edebilirsiniz. İşte Leipzig-Schalke maçını yine 1.15'ten değerlendirirseniz arkadaşlar size 1.75 1.80 bandında bu iki maç böyle bir oran getiriyor. Ama yine burada yani yükselteyim, handikaptan alayım falan derseniz de mesela handikaplı denerseniz 1.48'den iki maçımızın oranı da 2.30 yapıyor. Leipzig galibi handikaplı galibiyetiyle Köln maçının 2.5 üstü. Niye biraz daha taraf bahislerine gidiyorum? Biliyorsunuz pandemide 2.5 üstlere falan daha çok üstlere yönelmiştim. Çünkü takımları daha iyi analiz edebiliyorduk. Daha iyi oynadıkları futbol hakkında net bilgiler elde edebiliyorduk. O yüzden onlar için daha henüz alt ve üst bahisler açısından ne sonuçlar çıkaramadığımdan dolayı aslında var ama biliyorsunuz size en ideallerini yapmaya çalışıyorum. O yüzden biraz daha taraf bahislerine yönelmek istedim. Ve başarılı oluyoruz biliyorsunuz, son dönem biraz daha taraf bahislerinden gidiyoruz ve işte serimiz devam ediyor. Analizlerimiz, yorumlarımız bu şekilde olacak arkadaşlar. Umarım bizim açımızdan cumartesi günü şanslı ve güzel bir gün olur diyelim. Vermiş olduğunuz destekler için, beğeniler için hepinize teşekkür ediyorum. Şöyle biraz daha beğenileri artıralım diyeceğim. Ama hepiniz hemen hemen yapıyorsunuz. Veriyorsunuz destek zaten. Yapmıyorsanız da canınız sağ olsun. Abone olmayanlar varsa, samimi buluyorlarsa bizi, kanalımızdan kendi fikirlerine bir şeyler katabiliyorlarsa abone de olabilirler. Bunun yanında arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bakın birçok yeni arkadaşımız geliyor. Kupon var mı, o var mı, bu var mı ya da vesaire. Bu tarz bilgilendirmeler için ben bazen hikayeler paylaşıyorum Instagram'da. Takip etmeyenler varsa da oradan da bizi takip edebilirler. Ama bu işin içerisinde şans faktörü olduğunu, ne kadar kuponlarımız kazansa da seriler yapsak da yarınki ya da sonraki günlerde kuponlarımızın kazanma şansının dünden, önceki günden bir farkı olmadığını ve bu bilinçte oynanmasını tavsiye ediyorum. Ama son kararları da size bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.